Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir fen deneyi yapacağız. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler bir kavanoz su, küçük bir bardağa koyduğum sıvı yağ ve iki farklı renkte gıda boyası. Şimdi etkinliğimize başlayalım. Önce kavanozumuzu kenara alalım. Yağımızın içine kırmızı gıda boyamdan birazcık ekliyorum. Birazcık karıştıralım. Evet. Şimdi çok azıcık da mavi gıda boyamdan ekliyorum. Bunları da karıştırıyorum. Bu şekilde baloncuklar oluyor, gördünüz mü? Şimdi bu karıştırdığım karışımı kavanoz, su dolu kavanozumuza ekliyoruz. Bakalım neler olacak. Birazcık bekliyoruz. Bakın. Biraz yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Gıda boyaları suyun dibine çökmeye başladılar. Peki bu neden oluyor sizce? Çocuklar, su ve yağ birbirine karışmıyorlar. Ama gıda boyası e, yağın yoğunluğundan, gıda boyasının yoğunluğu yağın yoğunluğundan fazla olduğu için suyla karıştığı zaman gıda boyaları yavaş yavaş suyun dibine çökmeye başlıyor. Bakın, görüyor musunuz? Biraz daha yaklaştırayım. Bakın, aşağıya doğru damlıyorlar. Bazıları çok ince damlıyor, bazıları çok kalın damlıyor. Bakın, gördünüz mü? Kocaman oldu bir tane. Bu deneyde çocuklar yoğunluk farkını görmüş olduk. Yani gıda boyasının yoğunluğu yağdan fazla olduğu için gıda boyaları tane, gıda boyası tanecikleri suyun dibine çökmeye başladılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.